Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Deniz'in birbirinden güzel karelerini sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Burak Deniz İtalya'da Ferzan Özpetek'in Cahil Periler dizisinin son dört bölümüne katılıyor. Türkiye'ye döndükten sonra Serenay Sarıkaya ile birlikte Şahmeran dizisinin başrol oyunculuğunu yapacak. Ee, Burak Deniz'e dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.